Evet arkadaşlar, altı Şubat iki bin yirmi dört balık grubumuz Serdar Bey, Baki Bey, Hüsamettin Bey, Rıdvan Bey. Bakalım bugün nasıl bir balık yakalayacağız. İlk günümüz çorbayla başlıyor. Evet. Malzemeleri yüklendik. Sonra alacaklarımızı aldık. Rutuşlarımızı yaptık. Tekneye çıkmak üzereyiz. Bir on beş yirmi dakikalık yolumuz kaldı. Evet, Didim'e geldik. Teknemiz hazır. Şu an malzemeleri indiriyoruz. <coughs> Evet, hava da yumuşamış.
Burak.
Efendim. Buyurun Baki.
Kardeş bugün avımızda ne tutacağız?
Allah Allah ne verdiyse. İnşallah kopez olmaz. Mercandır, e, çupradır. Evet arkadaşlar.
Enerji.
Başladık.
Enerji.
Günümüz nasıl geçecek? Kullandığımız oltalarımız Drop King. Hüsam Bey. Nasıl?
Rastgele abi. İyi.
Mert Kaptan. Evet.
Kaleman alacak abim de.
Rıdvan Bey'im.
Merhaba.
Evet dedik. Aktık.
Soda mı? Ne yapacaksın, hayırdır?
Bugün inşallah teknemizde
Çay çay sıcak mı?
abimiz acıkmış, kahvaltısını yapıyor.
Daha yapar. Daha yapar o.
Evet.
Daha yapıyor.
Malzemelerimiz, yemlerimiz.
Bugün Didim Akbük'te bakacağız e, kısmetimize ne çıkacak. Ama e, hedefimiz bugün için çupra ve mercan.
İnşallah. Serdar Bey, düşüncelerinizi alalım.
Güzel bir av olsun her şeyden önce. Herkesin gönlünce olsun, bol şans.
Rıdvan Bey.
Diyor içi gözümün çiçeği.
Maşallah maşallah.
İyi iyi. Dedim ama ne abi?
Rast gelsin abim benim.
Vallahi maşallah. <laughs> Herkes oldu.
Kaç abi bugün ayın? altı Şubat Salı.
Altı, altı.
Serdar abimden güzel bir çupra. Baki abi ne geliyor?
Rast gelsin abi.
Herkese.
Rıdvan Bey, düşüncelerinizi alalım.
Güzel bir gün geçecek inşallah.
İnşallah. Hüsam Bey, düşüncelerinizi alalım.
Rastgele. Herkese tüm inşallah. Hayırlısı. Rast gelsin, herkesin oltasından ses gelsin.
İnşallah. Hadi Mert Kaptan.
Gopezlere devam, gopezlere.
Bugün sendeyiz.
Gopezlere devam.
Evet arkadaşlar. Akşam bir saatlik avımızda az da olsa yemeliklerimizi tuttuk. Şimdi çiftlik tarafına geçiyoruz. Buradan artık çupra, karagöz, mercana sarmaya başladık. Güzel bir mercanımız var. Yemelik. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar. Bugünkü tuttuğumuz balıklardan birazını ızgara olmak kaydıyla çeşitli arkadaşlarımızla <laughs> salatamız da var.
Afiyet olsun. Herkese.
Bu şekilde günü.